Bugün size bir tane redstone devresi göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 13'te devreler geldi. 0.13'te devreler geldi. Çoğu zaman devrelerimizde redstone enerjisi yetmiyor. Mesela şurada olduğu gibi. Hemen böyle yakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanıyor. Ama işte ben onda başka bir değişiklik yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı uzunlukta yapacağım. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar böyle yapıyoruz ilk önce. Yine aynı uzunlukta yapacağız. Bir tane daha koyup şöyle yapacağız. Tamam. Arkadaşlar şimdi 3 kare atladıktan sonra 3 tane redstone'umuzu kıracağız. Bir tane bak kapat. Arkadaşlar bir tane fail uğradık. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar küçük bir fail'la karşılaştık. Arkadaşlar sonra böyle iki blok üstte koyuyoruz. Üst üste değil, böyle gördüğünüz gibi koyuyoruz. Bir tane kızıl taş koyuyoruz. Yanına da kızıl taşın meşalesinin redstone koyuyoruz. Şöyle bir tane daha yapıyoruz. Göster. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapalım 3 kare atlayıp. 1, 2, 3. Kıralım şöyle. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir tane koyacağız yine. Yine böyle yapacağız. Ay yanlış yaptık. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkisi de aynı uzunlukta. Bakın ama arkadaşlar. Bu yanıyor. Ama o bakın arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Bu yanmıyor. Devre yetmiyor. Bakın açık kalsın. Bir saat geçsin yine de dayanmayacak. Ama buna bakın. Yakıyorum. Bakın ikisi söndü, bu ikisi. Bu ikisi yandı. Daha demin onlar sönüktü. Bu yandı sonra da. Böyle bir devre yapabilirsiniz. İsterseniz 100 blok gidin. Yine de bu şekilde aralara böyle yaparsanız her türlü devrenizin iyi yeter. Arkadaşlar böyle kırdığınızda da yine yetmezlik olabilir. Deneyelim. Yetti.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.